Eğer bu videoyu izliyorsan Allah ömrüne ömür katsın. Sahi 100 yaşına kadar nasıl yaşarsınız? 100 yaşına kadar sağlıklı ve enerjik bir şekilde yaşamak mümkün mü? Bilim insanları uzun ömürlü insanların yaşam tarzlarını araştırdı ve bazı ortak noktalar keşfetti. Bugün sizlerle uzun ve sağlıklı bir hayat sürmenin 5 altın kuralını paylaşacağım. Ama başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Birinci, doğru beslenme alışkanlıkları. Uzun ömürlü insanların yaşadığı bölgelerde yapılan araştırmalar, onların bitkisel ağırlıklı beslendiğini gösteriyor. Daha az işlenmiş gıda tüketmek, bol sebze meyve yemek, sağlıklı yağlar, zeytinyağı, kuru yemişler ve yeterli protein almak hücre yenilenmesini destekler. İkinci, hareketi hayatınıza dahil edin. Sürekli spor yapmasanız bile aktif bir yaşam tarzı benimsemek uzun ömür için kritik öneme sahiptir. Günlük yürüyüşler, bahçe işleri ve hafif egzersizler vücudu diri tutar, kas kaybını önler ve kalp sağlığını korur. Üçüncü, stresi yönetmeyi öğrenin. Stres, erken yaşlanmanın en büyük nedenlerinden biridir. 100 yaşına kadar yaşayan insanların ortak özelliklerinden biri, hayata olumlu bakmaları ve stresle başa çıkmayı bilmeleridir. Meditasyon, doğa yürüyüşleri ve sosyal ilişkiler stres seviyesini düşürmeye yardımcı olur. Dördüncü, güçlü sosyal bağlar kurun. Aile ve arkadaşlarla vakit geçirmek, destekleyici bir sosyal çevreye sahip olmak uzun yaşamın sırlarından biridir. Sevdiklerinizle vakit geçirmek, yalnızlığı önler ve psikolojik sağlığı korur. Beşinci, uyku düzenine dikkat edin. Kaliteli ve düzenli uyku, vücudu yeniler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Gece en az 7-8 saat uyumak, biyolojik saatinize uygun hareket etmek ve yatmadan önce ekranlardan uzak durmak uyku kalitenizi artırır. Sağlıklı alışkanlıklar edinerek yaşam kalitenizi artırabilir ve uzun bir ömür sürebilirsiniz. Eğer bu bilgiler sizin için faydalı olduysa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.